Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün şöyle tavuk göğsü yapmak istedik.
Beş tane soğan.
beş tane soğanımızı soyduk. Şimdi şu şekil doğruyoruz. Şöyle tavuk göğsümüzü de yıkadık. Şöyle bir paket burada suya koyduk. Şimdi haşlanacak. Şu şekil haşlanıyor. Kaynasın. Soğanlarımızı yavaş yavaş doğrayalım. İnce ince şöyle güzel güzel soğanımızı doğrayalım. Bunu güzel hepsi doğrandıktan sonra çok az biraz yağ koyarak tavada güzel kavuracağız. Şimdi soğanımızı güzel doğradık. Şöyle ocağa koyduk. Soğanımız tavada şöyle biraz soğusun, kavrulsun. Burada da tavuk etimiz pişiyor. Şöyle güzel kavrulduktan sonra tavukları küçük küçük diderek içine koyacağız. Burada da şimdi salatamızı yapıyoruz. Şöyle marulunu doğradık. Turpumuzu, şöyle yeşil sarımsağımızı temizledik.
Rokayla maydanoz.
Bu da rokayla maydanoz.
Ay nasıl korktum.
Çocuk uyandıysa.
Şöyle tavuğumuz kavrulduktan sonra soğanımız, ondan biraz alacağız.
Hı.
Kavrulmuş olarak alıp başka şeyde kullanacağız. Böyle tavuğumuz pişiyor. Yanına da pirinç pilavı yapacağız. Burada da Berkay'ın çorbası pişiyor. Sebze çorbası. Biraz ıspanağımız var. Ona bu kavrulmuş soğandan alıp ona kullanacağız. Çorbanın suyu az kaldı.
Kapat anne onu. Kapattın mı?
Kapattım. Şöyle soğanımız.
Domatesini doğrayayım mı?
Buna biraz salça koyalım. Daha sonra da baharatını koyalım.
Çocuk uyuyor. Yeni mi girdi? Kim? Amca. He, şimdi girdi. Bir dakika bekle.
Şöyle salatamızın domatesini doğruyoruz. Şöyle.
Ekşisi dökelim.
Şöyle eşkisini koyalım. Nar eşkisi. Güzel bir tat verir.
Mis gibi tadı var.
Mis gibi olur.
Biraz kuru nane, yeşil doğradık ama.
Kuru nane koyalım. Karıştırmayalım ki tam şey servis yaparken karıştıralım.
Tamam. Biraz tuz.
Biraz tuz.
Şöyle hemen. Şöyle. Biraz sumak atalım.
Biraz sumak koyalım. Şöyle turpumuzun üzerine. Biraz da salatamızı ekleyelim.
Biraz da soğan. Ekşi tat versin. Pul biber mi atacaktık biraz da?
Biraz da pul biber. Daha sonra karıştıracağız. Şimdi buradaki soğanımız şöyle yavaş yavaş kıvamına geliyor. Biraz salça koyalım.
Salça çekip salça. Biber salçası ne mi?
Aha. Biraz biber salçası, çok değil, çok az. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar olsun yeter.
Yeter mi?
Ha, yeter. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim.
Dur sen şöyle geç de. Ben vereyim, sen bana bir dersin.
Biraz kimyon. Tavukta kimyon güzel olur.
Biraz karabiber.
Karabiber.
Anne şöyle çorbayı kapatalım.
Kapalı çorba.
Biraz pul biber.
Biraz pul, pul biber.
Pul biber biraz. Başka bir şey yok.
Yok.
Biraz tuz.
Biraz da tuz. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim.
Daha atayım mı tuz?
Ha, bu soğanımız olsun. Ondan sonra tavuklarımızı küçük küçük parçalara bölerek içerisine koyacağız.
Evet, karıştırayım.
Daha sonra pişmiş olan pilavımızın yanına ya da üzerine koyarak servis yapacağız. Tavuk olursa tüm tavuk, köy tavuğu dolduruyoruz. Yoksa öyle şey yoksa parça göğüs, ne varsa onu yapıyoruz.
Bunu kapatayım mı?
Kap, kapat he.
Tavukla da olacak ya.
Onu birazını alalım.
Berkoş'un çorbası.
He, bu da Berkay'ın çorbası. Annesi şimdi uyuyor. Uyanınca yedirecek. He, maşallah çok seviyor.
Brokoli çorba. İçine yoğurt koyacağız.
Yoğurt koyuyor. Yoğurt koyunca çok güzel yiyor. Şimdi pişmiş olan tavuğumuzu çıkarttık.
Şöyle bu tencereyi kullanacağımız için suyunu da koyalım da pilav, başka bir şey alırım pilava.
Şöyle tenceremizde toğga yapacağız. Onun için boşaltalım. Pilav yapacağız.
Şöyle tencereyi bir yıkayayım ben.
Şöyle yapalım. Şimdi tavuğumuz soğusun. Soğuduktan sonra diderek soğanımıza ekleyeceğiz. Baharatlarını koyduk. Evet canlarım, şimdi burada dövmeli toğga çorbası yapmak istedik.
Tavuğun yanına.
Tavuğun yanına güzel gider diye şöyle önce yoğurdumuzu ayran yaptık.
Önce yoğurdumuzu ayran yaptık.
Ocağa koyduk. Bazıları dövmeyi pişirip içine karıştırıyor. Biz öyle yapmıyoruz. Şöyle şimdi size gösteririz. Şöyle dövmemizi yıkadık.
Şimdi bir yemek kaşığı un.
Bir yemek kaşığı un koyuyoruz. Dövmeyi yıkayıp koyuyoruz.
Üç yemek kaşığı da dövme.
Ha, pişik, pişik koymuyoruz.
Yok, çiğden her şey.
Çiğden. Böyle.
Şimdi bunu
Şimdi bunu karıştıra karıştıra pişireceğiz.
koyalım bir bakayım.
Yoğurdumuz göz kararı. Biraz dolapta eskimiş yoğurt vardı. Yapmak istedik.
Ekşi yoğurttan daha güzel olur.
Eski yoğurtla daha güzel olur. Şimdi bunu sürekli karıştıracağız. Dövme de iki yemek kaşığı dövmeydi. Çok değil. Bir yemek kaşığı da un. İçerisine aktarır. Böyle şu şekil karıştırıyoruz.
Yoğurt kesilmesin diye.
Yani durdurursak yoğurt kesilir.
Kaynadıktan sonra kendi kendine pişiyor. O zaman karıştırmak istemiyor.
Altını kısıyorsunuz.
Altını kısıyoruz. Dövmesi pişene kadar kendi kendine kaynıyor.
Evde yeşil nane varsa yeşil nane, yoksa kuru nane atıyoruz.
Evet. Yeşil nane de güzel oluyor. Kuru nane.
Kekik de atabilirsiniz. Taze kekik.
Şöyle sürekli karıştıracağız. Başından ayrılmamak üzere. Böyle pişen togamızı
Kaynamış olan çorbamızı
karıştırıyoruz. Kaynamış olan togamıza şöyle yeşil naneyi temizledik. Yaprak yaprak içerisine aktarıyoruz.
bol yeşil nane.
Bol yeşil nane çok güzel oluyor. Kuru nane de kullanabilirsiniz.
Çekil anne.
Tuzu şimdi konmaz. Tuz konursa kesilir.
Az da yeşil kuru nane atayım. Çekil anne.
Şöyle biraz da kuru nane ekliyoruz.
Kapıyı kapatsana anne. İçindeki dövme böyle yavaş yavaş pişecek şimdi.
Şimdi
Bu özleşecek. Bakın kıvamı.
kıvamı şöyle.
İstiyorsanız taze kekik varsa kekik de atılabiliyor.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Dövmeyi yıkayıp koyuyoruz.
Mis gibi koktu.
Pişirip koymuyoruz.
Kendi pişecek içinde.
Kendi kendine içinde pişiyor.
Böyle kaynıyor zaten.
Şimdi bu kaynıyor. Kaynaya kaynaya dövmesi pişiyor. Arada biraz gelip gelip karıştırıyoruz. Sürekli karıştırmaya gerek yok. Kaynadıktan sonra.
Alo.
Şöyle pişmiş olan tavuğumuzu şimdi şöyle toğgamızı bir daha karıştıralım.
Dur önce bir toğgamızı karıştıralım da.
Kendi kendine pişiyor şimdi. Misler gibi oldu. Soğuk havada da güzel olur.
Tavuk.
Şöyle tavuğumuzu küçük küçük parçalayalım. Tavuk göğsü.
Ya yemeğimi koymayayım.
Tamam bir dakika Yusuf. Tavuğumuzu yapalım da.
Özledim ondan. Duy, duymuyor musun sen beni? <laughs> Özlemişim.
Burada da masamızı şöyle hazırladık. Şu şekil.
Ben oraya altı x, altı x falan denerim.
Şöyle.
Mehmet.
Yusuf da burada.
Mehmet.
Okuldan geldi. Amcası da meşgul her zamanki gibi.
Şunu versene. Yoğun işler peşinde.
Ee,
Bir gün de tavuk çorbası yapalım.
ee, o da güzel oluyor.
Terbiyeli tavuk çorbası.
Ne yaparsan o güzel olur.
Yok, tamam. Video çekiyorlar. Video çekiyorlar video.
Şöyle çok küçük parçalara bölelim.
Of.
Şöyle anne sen tut göster istersen. Ettiğimiz tavuklarımızı.
Şöyle tavuklarımızı soğanımıza ekledik.
Bir tane kaşık alayım bir. Kaşık birleştirelim.
Pilavın altını bir kız. Burada da toğgamız şöyle pişiyor.
Dövmesi daha pişmemiş değil mi?
Dövmesi pişene kadar yok. Az kalmış pişmesine. Şimdi bunu şöyle birbirlerine harmanlayalım. Daha sonra baharatlarını ekleyelim. Baharatını atsan onu.
Hı.
Hı. Beraber karıştırırsın en azından.
Şey, soğan bunu yaparken attık baharatını.
He, doğru ya.
Biraz daha karabiber atayım da çekilsin anne. Biraz daha karabiber atalım.
Şöyle biraz daha karabiber ekledik.
Biraz daha tuz ekleyelim. Çok
Önce soğanla koymuştuk.
ekledik ya biraz önce soğanla.
He. Yusuf yapma. Berkay uyanır çocuğum.
Babaanne ya.
Oo.
Karanlık mı oluyor? Hı, karanlık değil.
Ne oluyor lan?
Şöyle tavuğu bol güzel oldu.
Ne oluyor mu?
Çok kolay. Hem kolay hem güzel.
Geri bu.
E, tavuk doldurma imkanınız olmazsa bu şekil yapabilir yersiniz.
Yapma.
Şeyin kulpu ateşe geliyor. Tencerenin.
Anne.
Söyle.
Anne. Anne değil. Baban ağzı ama hadi ben. Biraz son, sonuna göremem yani.
Pilavı bir karıştır. Şöyle pişti şimdi tavuklarımız soğanımızla. Pirinç pilavı yapacağız.
Ben daha çok acıktığım için bulgur istedim.
Bu pilav önceden bulgur pilavı akşam yapmıştık. Ondan kalanı ısıtıyoruz. Onu isteyen onu yesin, onu isteyen onu.
Kapatayım mı?
Evde de pirinç kalmamış, onu bekliyoruz. Kapat.
Isınmıştır değil mi?
Hı.
En son kapattıktan sonra da tuzunu atacağız bunu. Biraz kaynayacak. Bunu da kapatayım mı artık?
Kapat oldu o da.
Sen bu, bunun tuzuna bir bak. Kaşığım neredeydi?
Şşt, şurada. Şöyle koy ben.
Heh, ben.
Şöyle tuzuna bakayım.
Şurada toğga çorbamız pişiyor. Az kaldı. Misler gibi bol naneli. Şöyle gösterelim. Burada tavuklu soğan harcımız.
Tuzu da güzel.
Burada tavuk suyumuz.
Pirinç pilav yapacağız.
Pilav yapacağız. Onu bekliyor.
Netflix.
Burada da masamız.
Anne yeniyor mu seni? Sen bilsin o, o
Böyle arkadaşlar, pirincimiz geldiği zaman pirincimizi pişiririz, değil mi?
Aha.
O zaman görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Şöyle yemeğimiz pişti. Annem teker teker masaya koyuyor. Ben göstermek istedim. Şurada pişen toğga çorbamız misler gibi. Burada da pilav üstü tavuğumuz. Bulgur da var, pirinç, pirinç de var arkadaşlar. Biz bulguru göstermek istedik şimdi serviste. Bulgur pilavının üstüne tavuk, yanına turp koyduk.
yeniyor seni.
Masamızı şöyle hazırladık. Toğga çorbamız da böyle. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.